Sevgili öğrenciler, üçüncü sorudan devam edelim. Kenar uzunlukları eşit üç dikdörtgen aşağıdaki gibi boyanarak kesir model, kesirler modellenmiştir. Birinci dikdörtgendeki mavi bölge, bakın mavi bölge yani şurası neyi belli ediyormuş? beş bölü sekizi ifade ediyormuş. İkinci dikdörtgendeki kırmızı bölge, bakın ikinci dikdörtgendeki şu kırmızı bölge kaçmış? bir bölü dörtmüş değil mi? Buna göre üçüncü dikdörtgendeki kırmızı bölge ile modellenen kesir aşağıdakilerden hangisi olabilir? E şimdi bize kırmızı bölgeyi sorduysam biz kırmızıya göre işlem yapalım. Bakın şurayı yukarıdaki şeklimize kaç bölgeye ayırmışız? sekiz bölgeye ayırmışız değil mi? E beşi buraysa geriye kalan üçü şura mıdır? O zaman burası ne olur? üç bölü sekiz olur mu? Ya da çıkarma işleminden bütüne bir dersek birden beş bölü sekizi çıkarırız. Payda eşitleriz buradan sekiz bölü sekiz eksi beş bölü sekiz deriz. Kalan kısım üç bölü sekiz olur. Bu şekilde de yapabilirsin. Şimdi bakın dikkat ederseniz şuradaki kırmızı bölge aşağıdan küçük, burası da aşağıdan büyük. Yani bizim şu üçüncü dikdörtgenimizdeki kırmızı bölge ikinci dikdörtgenden büyük, üçüncüden küçük olacak değil mi? Bakalım bak şıklara baktığımızda şıklarda hepsinin paydası kaç? yirmi dört değil mi? E şimdi ben o zaman bu ikisinin de paydasını yirmi dörde genişletsem. Bakın birisi bir bölü dört müydü? Birisi de üç bölü sekiz. yirmi dörde göre işlem yapalım. yirmi dört yapabilmem için paydayı kaçla çarpmalıyım? dört, altı ile değil mi? E çarparsam burası altı bölü yirmi dört olur mu? Şurayı da yirmi dört yapabilmem için sekiz üç ile çarpmalıyım. üç kere üç dokuz bölü yirmi dört mü? E şimdi o zaman benim şu aradaki üçüncü, şu üçüncü dikdörtgenim altı bölü yirmi dörtten büyük, dokuz bölü yirmi dörtten küçük olacak. Yani şu arada ya yedi bölü yirmi dört olur ya sekiz bölü yirmi dört olur değil mi? İki tane ihtimali var. Şıklara baktığım zaman sadece B seçeneğim de yedi bölü yirmi dört olur. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.